İddaaPlus kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Erhan. Ee, N B A tahminlerimizi sizlerle ne yazık ki paylaşamadık. Dün akşamki maçlarda bildiğiniz üzere e, Utah Jazz oyuncusu Rudy Gobert'in koronavirüs testleri pozitif çıktı. Ee, inanılmaz üzücü bir olay oldu Utah Jazz tarafında. Tam olarak Oklahoma maçının başlamasına on beş dakika kala oldu bu olay. Ve e, günün ilerleyen saatlerinde de Donovanmıtchell de pozitif çıktı testleri. N B A camiası büyük üzüntü içinde ve şok yaşıyorlar. E, bütün maçlar süresiz bir şekilde ertelendi. Ne zaman başlayacağı belli değil ama Rudy Gobert'in özellikle e, bir önceki maçta evlerinde Toronto'ya yüz bir doksan iki kaybettikleri maçta, maçtan sonra yaptığı basın toplantısında koronavirüsle ilgili basın mensuplarının e, sorularına mikrofonların hepsine birlikte dokunarak e, dalga geçerek çıkmıştı ve bu inanılmaz konuşuluyor sosyal medyada özellikle. E, bu konuda şu şekilde inanılmaz bir baskı var. Oyuncuya tepki var daha doğrusu. İşte o mikrofonlara dokundu. Kim bilir kaç gazeteciye bulaştırdı şu an. Ee, N B A'de daha kaç oyuncuya bulaştırdı, neler olacak ve benzeri şeyler konuşuluyor. Ee, Fransız oyuncu hakkında birazcık kendisinden ben bahsetmek istiyorum. Rudy Gobert yirmi yedi e, numaralı formayı giyiyor. yirmi yedi yaşında, Saint Quentin Fransa'da doğdu ve iki on altı boyunda pivot. Utah Jazz'ın da çok çok önemli oyuncularından biri. Donovan Mitchell'le birlikte takımı sırtlıyorlar diyebiliriz ki bu sezon performansı oldukça iyi olan bir pivot. Toplamda altmış iki maça çıktı. Bu sezon e, otuz dört nokta bir dakika süre ortalamasıyla oynadı. Hemen hemen her maçta yani altı dakika gibi bir süre oynamadı. Ve on beş nokta bir sayı, on üç nokta yedi rebound ve bir buçuk asistlik ortalamasıyla devam ediyor. Du diyoruz. Ee, bakalım iyileşecek mi, neler olacak hep birlikte göreceğiz. Umarız yani iki bin yirmide bildiğiniz üzere N B A camiası Kobe Bryant gibi bir süperstarını kaybetti ne yazık ki. Bu sefer de, e, başka bir oyuncuya olur mu olmaz mı hep birlikte göreceğiz. Donovan Mitchell'e baktığımızda da bu yıl otuz üç nokta dokuz dakika sahada kaldı ve yirmi dört nokta iki sayı ortalamasıyla oynadı. dört nokta dört rebound ve asisti de dört nokta iki idi.
Ee, N B A biliyorsunuz çok büyük e, takımların oynandığı e, international bir lig. Mükemmel de bir heyecanı var ve bizler de tahminlerimizi sizlerle paylaşıyorduk. Umarız en kısa zamanda ülkemize de gelmiş olan şu koronavirüsünden herhangi bir e, aşı veya tedavi yöntemiyle herkes kurtulur diyoruz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.